Kendini bulanlar. Harvard Üniversitesi'ne kabul alsanız yarıda bırakır mısınız? İşte tam bu soruya hayır diyenler, Bill Gates olmak ister misiniz sorusuna da hayır derler mi? Gerçekçi olmak gerekirse hiç sanmıyorum. Tam da her şey burada başlıyor. Kendi gelecek hayallerimizi kendimiz için kurduğumuzu unutuyoruz. Birileri dahil oluyor mutlaka hayallerimize. Fikirlerini belirtenler, mantıklı bulanlar, mantıksız bulanlar. Bill Gates de böyle biri. Yolun başında daha on iki yaşındayken bilişim kursları alıyor, kod yazıyor, sonra kendi gibi bu konuda başarılı bir okul arkadaşıyla yazılım üzerine girişimleri oluyor. Sonra S A T, Amerika'da lisans eğitimi almak isteyenlerin girdiği sınav, sonuçları geliyor ve Bill Gates'in derecesi de çok iyi. Bunu gören babası onun Harvard'da hukuk okuması için çok ısrar ediyor. Bill Gates'in Harvard macerası işte böyle başlıyor. Sonra ne mi oluyor? Microsoft için Harvard'ı bırakıyor. Daha sonra Microsoft global bir yazılım şirketi olurken başarılarıyla Bill Gates ismi de bir marka haline geliyor. İnsanlar derler, hep bir şeyler derler. En yakınındaki de, uzağındaki de. Sen sen ol, insanların dediklerinin hayallerinin önüne geçmesine izin verme. Karşındaki kişi koşulsuz şartsız senin mutluluğunu isteyecek annen, baban, kardeşin, en yakın arkadaşın da olabilir. Ama bu hayatı sadece ve sadece sen yaşayacaksın. Onlara mantıklı gelen şey senin hayallerinin katili de olabilir. Onların dışarıdan mantıklı görmediği şeyler aslında hayatında kuantum sıçraması yaşamana da neden olabilir. Çevrendekilerden fikir alıp işin sonunda kendi içinden geleni yapmak gerekiyor. İnsanların yaptığın, yapacağın şeye mantıksız, saçma demesinden de sırf onlara mantıksız geliyor diye yapmaktan da korkma. Hayallerinin peşinden giden çalışkan bir hayalperestsen bir gün mutlaka amacına ulaşırsın. Bu yüzden hayal etmekten, hayal ettiklerinin arkasında durmaktan, azmetmekten, o ilk adımı atmaktan ve cesaret etmekten korkma. Eğer Bill Gates de hayalleri için bir şeylerden vazgeçmeye korksaydı, Microsoft şimdi olmayacaktı. İstemediği bir işle ömür geçirip belki de çok mutsuz olacaktı.
En önemlisi ise Bill Gates istediği Bill Gates olamayacak, keşkelerle dolu bir hayatı olacaktı. Eğer kendini bulunduğun konumda mutlu hissetmiyorsan, önümüzdeki hayatın boyunca yapmak istemediğin bir yolda gittiğini düşünüyorsan devam etme, gitme. Nerede mutlu olacaksan, hayalin neyse peşinden gitmeye değer. Senin yaşayacağın hayatta kendin için en iyisini yalnız sen bilirsin. Bizim ülkemizde de bunun birçok örneği var. İTÜ'de mühendislik bitirmiş veya yarıda bırakmış, şu anda televizyonda, tiyatroda, sinemada, dijitalde olan çok başarılı, ödüllü oyuncularımız, sanatçılarımız var. Veya yazdığı filmi yılın en çok izlenenlerinden olan mühendis senaristimiz var. Boğaziçi psikolojiyi bırakmış, Bilkent'te müzik eğitimi almış, Türkiye'de caz müziğe yeni bir bakış açısı kazandıran gitaristimiz var. İstanbul Üniversitesi biyoloji mezunu olup hayalindeki mesleğin bu olmadığını fark edince yayın hayatına radyo ile başlayıp başarılı bir gazeteci olmuş. Aynı zamanda da kendini geliştirerek en çok okunan edebiyat dergilerinden birinin kurucusu olmuş gazetecimiz var. O kadar çok örneği var ki hepsi isteyince ve çalışınca tam istediğimiz yolda değilsek bile o yola bir yerden başlamamız için bize umut aşılıyor. Hepsi başarı dolu çok güzel hikayeler. Son olarak da yolunuza taş koymak isteyenlerin, hayallerinizi küçümseyenlerin veya hayallerinizi ulaşamayacağınız kadar büyük görenlerin, alacağınız riske değmeyeceğini söyleyenlerin aslında kendi hayalleri için o ilk adımı atamamış, o cesareti gösterememiş bireyler olabileceğini de unutmayın. Çünkü zamanında kendine güvenmemiş olan biri bir başkasına nasıl inanıp güvenebilir ki? Bazen o içimizden gelen sese kulak vermemiz gerekir. Hayatımızda tek başrol olduğunu, onun da aynaya bakınca gördüğümüz kişi olduğunu hatırlamamız gerekir. Çünkü bunu hatırlamayı unuttuğumuzda arkamızda pişmanlıklarla, keşkelerle dolu seneler bırakabiliriz. Oysa geç kaldığımızı düşündüğümüz zamanlarda bile hiçbir zaman harekete geçmekten kaçmamalıyız. Öncemizde keşkeler var olsa bile sonramıza onları taşımama imkanımız her zaman vardır. Buna kalkışmaktan korkmamış insanların hayatlarından ve hikayelerinden örnek alarak onları yolumuzu aydınlatan birer mum yapabilir, imkansız olmadığını görebiliriz. Hepimizin içinde bir mucize var ve bu mucizeyi çıkarırken kimseye değil, kendimize inanmamız yeterlidir.
O zaman şöyle noktalamak isterim. Yaşıyorsak, sağlıklıysak ve hala nefes alıyorsak her şey için umut vardır. Ve tekrarlıyorum. Hayal etmekten, hayal ettiklerinin arkasında durmaktan, azmetmekten, o ilk adımı atmaktan ve cesaret etmekten korkma. Selen Beceren.